Evlenilmesi haram olan kadınlar. İslam evlenmeyi meşru kılmış, insanları ona teşvik etmiştir. Fakat bazı kadınlarla evlenmeyi ise haram kılmıştır. Evlenilmesi haram olan kadınlar şunlardır. Anne, kız kardeş, kardeşlerin çocukları ve torunları, hala, teyze. Evlenilmesi haram olan kadınlar iki kısma ayrılır. Ebediyen haram olanlar, geçici olarak haram olanlar. Evlenilmesi ebediyen haram olan kadınlar. Kişi, hangi sebeple olursa olsun bu kadınlardan biriyle evlenemez. Ebedi haramlığın sebepleri. Ebedi haramlığın üç sebebi vardır. 1. Kan bağı. 2. Evlilik bağı. 3. Süt. Kan bağından ötürü haram olanlar şunlardır. 1. Anne, annenin annesi, babanın annesi. Bunlara insanın asılları denir. Bunlardan herhangi biriyle evlenmek caiz değildir. 2. Kız, kızın kızı, oğlun kızı. Bunlara insanın ferleri dallan denir. Bu bakımdan bunlardan birisiyle de evlenmek hiçbir zaman caiz olmaz. 3. Kız kardeş. Bu kız kardeş ister ana baba bir, ister baba bir, ister ana bir olsun, bunların kızlarıyla da evlenmek ebediyen caiz olmaz. 5. Hala, babanın halası, annenin halası. Bunlara ceddeynin dallan denir. Bunlarla da evlenmek ebediyen caiz değildir. 6. Teyze, annenin teyzesi, babanın teyzesi. Bütün bunlarla evlenmenin haram olduğu hakkında ayet nazil olmuştur. Ey müminler! Sizlere şunları nikahlamak haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları. Nisa 23. Buna rağmen kişi bunlardan biriyle nikahlanırsa, o nikah batıldır. Eğer bu nikahı helal sayarsa, kafir olur. Kadının da babasıyla, dedesiyle, amcasıyla, dayısıyla, oğluyla. Baba bir kardeşiyle, ana bir kardeşiyle, kız kardeşinin oğluyla. Bütün bunların dallarıyla evlenmesi haramdır.